Herkese yeni bir e, sevgili Esther bölümünden merhabalar. Üçüncü bölüme gelmiş durumdayız. Neden bu kadar uzadı ben de bilmiyorum. Neyse önemli değil. Şuradan gidemiyorum ben. Oradan gidince boğuluyorum çünkü. Buradan mı gitmem gerekiyor acaba? Buradan gidersem de boğulurum ama çok mantıksız. Şu gemileri yakalamaya çalışayım o zaman. Oy. Su üstünde mi yürüyorum lan? Oh. Ha, en azından yakından görmüş oldum. Robert diye bir adamdan bahsediyor. E o zaman bu gemileri takip ediyorum ben bak. Sonra başıma bir şey gelir. Falan. Seni suçlarım. Ya yine mi ya? Yukarı. Heh. Yok abi, otomatik bu. Hmm. Nereden gideceğim? Ha, şurada yukarı çıkış var bir tane. Merdiven gibi. Merdiven herhalde. Burayı da çok beğendim. Ben burada kamp kursam. Öyle burada takılsam. Nasıl fikir? Süper fikir. Şuradan gidiyorum. Oradan mı gelmiştim ben? Yine burada hindiba var. Hindiba. Oh, kolumu çarptım. Kolumu çarptım Evren, mutlu musun? Hmm. Bir şeyler uçuşuyor ama. Hepsi kelebek sanıyorum ama kelebek yok galiba bu odada. Bu odada kel... kelebek mi lan o? Emin olamıyorum.
A sound of torn metal, teeth running over the edge of the rocks, a moon that casts a signal as I lay pinned beside you, the ticking of the cooling engine, and the calling from a great height, all my mind as a bypass.
Ay. Ih! Ne diyorsun adam? Ne diyorsun? Evet, tekrar geri geldim ben buraya ya. Abi orada bir şey mi? O adam mı? Orada duran bir şey var. Yani böyle şey gibi duruyor. İnsan gibi duruyor ama. İnsan gibi de durmuyor. Kaya herhalde ha? Ay orada bir şey var galiba. Umarım kayadır. Bak yine müzik girdi. Orada bir yine uzunca bir şeyler yazıyor. Ya şöyle küçük bir yere yazsana onu çocuğum. Yüz yıl böyle yana kaya kaya okumak zorundayız.
I'd begun my voyage in a paper boat without a Bottom. I will fly to the moon in it. I've been folded along a crease in time, a weakness in the sheet of life.
Anne.
Now you've settled on the opposite side of the paper to me. I can see your traces in the ink that soaks through the fiber, the pulped vegetation. When we become waterlogged and the cage disintegrates, we will intermingle. When this paper aeroplane leaves the cliff edge and carves parallel vapor trails in the dark, we will come together.
Aa. Çok sevimli bir adam ya. Oha, içime işledi. Ah, neyse. And as he was proceeding on his journey. On his journey. Ve macerasına devam ederken kene. Şuradan gitmeye çalışayım bari. Oraya. Abi burada bir şey vardı ya. Burası değil miydi demin benim orada bir şey var dediğim yer? Değil herhalde ki gitti. Ya da ya da oradaydı. Bir şeyler oldu yani. Bak şimdi his deyince ben kendimi erkek zannediyorum. Erkek miyim kız mıyım ben? Bir karar verin. Damn, damn son. Bu ne? Yine bir şeyler karalamışlar Allah. Um, near bir şey. Ne? Yine bak o tuhaf şey geldi. And ne? And was come near to them de, dem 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 <laughs> anlamadım. Koşarak uzaklaşıyorum. Koşarak. Kaç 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 kaç. Neymiş? And he was. Ha bu hani ne içti ne yedi neymiş?
If only Donnelly had experienced this, he would have realized he was his own shoreline, as am I.
And
Just as I am becoming this island, so he became his syphilis, retreating into the burning synapses, the stones, the infection.
Allah Allah. And he was three days with ne? Without without sight. Ve görüşü olmadan üçün, üç gündü. Hi? Üçüncü günüydü falan öyle bir şey. Ta okuyamıyorum ki. Sinir oldum. Three days without sight herhalde. Ya da e, sight derken görüşten bahsetmiyor da hani üç gündür görülmemişti manasında da manasında da olabilir.
Başkası tarafından. Emin olamadım. Aa, çok güzel bir müzik girdi şu anda. Aha. Aha.
Returning to my car afterwards, hands still shaking, and a head split open by the impact.
Yukarıda da Samanyolu var ha.
Goodbye to tearful aunts and traumatized uncles. Goodbye to the phenomenal. Goodbye to the tangible. Goodbye, Wolverhampton. Goodbye, Sandford. Goodbye, Cromer. Goodbye, Damascus. This cliff path is slippery in the dew. It is hard to climb with such an infection.
Aa.
I must carve out the bad flesh and sling it from the aerial. I must become infused with the very air.
Ay kıyamam ya. Çok kötü bir enfeksiyonu var ama. Neymiş? And it came to pass that as I made my journey and... Devamını okumak lazım. Burada kaldı herhalde bir süre. Gerçi burada hiç mesela kan falan yok yani. Burada da yine şeyler var. Ay bu nasıl bir manzara? Vay anasını. Vay be. Hmm. Şimdi şu yukarıdan gidip şu cümleyi okuyalım ya. Bah. Nefesim kesildi bir anda. Ah. Burayı da böyle karantina altına almışlar gibi. Etrafı problem. Neydi şimdi? And it's ne? And it came to pass that as I made, hem, as I made my journey. Macerama devam ettikçe made my journey and was and was so, some night te, eh, okuyamıyorum. Sinir. Was noon. Okuyamadım. Yani okunmuyor. Çünkü sudden from, ay ben buradan düşerim ha. Mallok gibi. One from heave a eh, round the ay about me and could not see. Görem göremiyormuş.
A gull perched on a spent bonnet, sideways, whilst the sirens fell through the middle distance and the metal moaned in grief about us.
For
I'm about this night in walking, old bread and gull bones, old Donnelly at the bar gripping his drink, old Esther walking with our children, old Paul as ever, old Paul. He shakes and he shivers and he turns off his lights alone.
Ay kıyamam sana ya. Canım benim nasıl acı çekiyor. Hem ruhsal olarak hem beden olarak acı çekiyor şu anda. Ah!
Bunları okuyamadım, çok mutsuzum ya. Bir bakmak lazım ona. Ne yazdığını. Gidemiyorum. Heh. Bir an takıldı, niye? Bir şey mi oldu orada acaba? Anlamadım, neyse. Manzaraya bakın ya. Şaka gibi. Bir şeyler sallanıyor rüzgarda. Ne? Ne? Gidiyorum bir yerlere. O ne? Bir dong oldu ama.
I am the aerial. In my passing, I will send news to each and every star.
Aa, öldü tabii.
Dear Esther, I have burnt my belongings, my books, this death certificate.
Aa.
Mine will be written all across this island. Who was Jakobsen? Who remembers him? Donnelly has written of him, but who was Donnelly? Who remembers him? I have painted, carved, hewn, scored into this space all that I could draw from him. There will be another to these shores to remember me. I will rise from the ocean like an island without bottom, come together like a stone, become an aerial, a beacon, that they will not forget you.
Aa.
We've always been drawn here. One day the gulls will return and nest in our bones and our history. I will look to my left and see Esther Donnelly flying beside me. I will look to my right and see Paul Jakobsen flying beside me.
Ne?
They will leave white lines carved into the air to reach the mainland, where help will be sent.
Vay be. Atlama. Atlama! Aa! Anne. Evet, yazıları böyle görebilirsin aslında. Ben oynatamıyorum tabii. Vay be. Martı mı olduk? Ay. Ağlayacağım. <laughs> Çok güzeldi.
Gerçekten çok güzel bir oyundu. Yani e, daha önceden de dediğim gibi bir oyunun e, sizi etkilemesi için hani işte çok güzel grafiklere, çok güzel bir işte oynanış biçimine, bir aksiyona ihtiyacı yok her zaman gördüğünüz gibi. Bu oyunda herhalde onun kanıtlarından biri olsa gerek. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Aslında bu oyun dediğim gibi böyle e, nasıl desem bu karanlık bir odada sırf kulaklıkla oynamak daha mantıklı bence. Çünkü o zaman gerçekten bir şey dedin. Duyamadım. Pi. Yani oyunu o zaman çok böyle yaşayarak oynarsınız diye düşünüyorum ki ben hani kulaklık takmadan bile böyle çok içine girdim oyunun. Çok güzel bir oyundu. Oyun da denmez bir hikayeydi. Çok güzel bir hikayeydi. Oynanışı. Ha, ne oluyor? Ben hala buradayım. Hello? Hello? Dalgalar. Hmm. Bir şeyler oluyor. Oyun hakkında söyleyebileceğim böyle birkaç şey var. Şöyle söyleyeyim. Hatta oyun değil de bu böyle diyorum ya hikaye e, okumak gibi bir şey. Dediğim gibi oyun sırasında da söyledim. Atmosferi sizi böyle hemen içine alan bir atmosfer. Şimdi e, bakındım biraz. Zaten bunu e, demin Barış söyledi hani Amnesia'ya benziyor biraz diye. Amnesia ilk oyuna değil, A Machine for Pigs'e benziyor daha çok. Zaten Dear Esther'in yazarı Amnesia, e, A Machine for Pigs'i yazmış. Gerçekten benzerlikler var. Bir aile draması var yine ortada. Ama şöyle söyleyeyim, bir e, gerçekten mutsuzluk duygusunu, hissini bu kadar bir oyuna güzel yansıtabilen ender oyunlardan bir tanesi Dear Esther. Böyle sanırım anladığım kadarıyla karısına gönder söylediği şeyler, karısına olan kendi kendine konuşmaları ya da işte monologları diyeyim ne diyeyim falan filan böyle içime işledi. Birkaç gün herhalde bu, bu gıcık hisle yaşamak zorundayım. Teşekkür ederim Dear Esther. <laughs> Bu yani. Bu oyun hala bu, bug'a mı girdi ne oldu bilmiyorum. Ben hala buradayız. Neyse. İşte böyle arkadaşlar. Tavsiye ederim oynamanızı. Türkçesi de var. Nasıl olsa kendinizi böyle bir kaybedin bir iki saat. Kafanız böyle dağılsın diyorum. O yüzden bu seriyi benimle birlikte oynadığınız için de bu oyunu daha doğrusu teşekkür ediyorum. Ana menüye dönüyorum ben. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, seride görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.